Sürpriz.
Aa, kim gelmiş acaba? Bana bak, hasta falan değilsin değil mi?
Dayıcığım yanına gelmemişliğiyle hasta olmam mı gerekiyor?
Haber verseydin keşke, yemek falan yerdik. Ameliyata gireceğim çünkü.
Ha. Dayıcığım o zaman sana ve hastana başarılar diliyorum. Ama gelmişken bir makamını görmek isterim.
Allah Allah. Makamı. İlginç. Küçük hanıma dayısının makamını gösterelim bakalım.
Tabii hocam. Buyurun.
Bak eğer gerçekten o kızın aklına uyacaksan büyük gerizekalısın Hayal yani.
Çıkar mısın odamdan Hayat ya? Git kendi odanda hakaret et.
Özür dilerim, hakaret etmek istemedim. Ama korkuyorum bu halinden, ne yapayım?
Benim için mi yoksa Biricik teyzen için mi korkuyorsun? Hangisi?
Hayal bak yapma şunu. Bak şu an mantıklı düşünemiyorsun ya daha babanla bile konuşmadın.
Konuşmayacağım da. Konuşmayacağım. Madem babam bile yalan söylüyor bana. Madem arkamdan iş çeviriyor, konuşmayacağım işte. Konuşmayacağım, cezalarını çekecekler.
Ya sonra çocuk gibisin deyince de kızıyorsun ya. Ya saçma sapan bir kızın aklıyla yani. Güvenli diyor bir de. Biz nereden biliyoruz güvenli olduğunu? Hı? Ya sana bir şey olursa?
Bana bir şey olursa mezar taşıma annesiyle babası yüzünden gitti yazarsınız. Olur mu?
Hayal, Hayal bak artık gerçekten delirtiyorsun beni. Oturup şuraya bir mantıklı düşün. Ya daha dün lanet diyorduk biz o kızı. Dün nefret ediyorduk biz o kızı.
Yarın yine lanetlerim. Merak etme sen. Bugün bana yardım ediyor mu? Ediyor.
O kızın sana yardım ettiği falan yok. O kız sadece kendini eğlence arıyor. Görmüyor musun bunu ya?
Yes.
Arar mısın artık şu kızı? Ara, boşuna gelmesin.
Ya aramayacağım diyorum, aramayacağım.
Ara hadi.
Çekilsene artık tepemden ya. Aramayacağım. Aramayacağım, hepsi dersini alacak. Hepsi dersini alacak. Hepsi. Beni kale almayı öğrenecekler bu evde. Tamam mı? Babam da, annem de, Volkan da hepsi öğrenecek.
Volkan ne alaka kızım?
Onun da annemlerden bir farkı yok.
Hayal, iyi misin sen? Hayır, konu boşanmaları değil miydi? Volkan ne alaka? Volkan boşatıyor annenleri. Saçmalama ya.
Ya gözünün önünde ağlıyorum. Yanağımdan makas alıp gidiyor. Bir kere bile aramadı. Niye ağlıyorum? Nasıl oldum? Merak etmedi. O da pişman olacak. Pişman olacak, taşlara vuracak kafası. Taşlara, taşlara vuracak. Pişman olacak. Pişman olacak. Ben yıllarca Kanada'dan dönsün diye günleri sayarken o burada kalmadığı her gün için pişman olacak. Benimle ilgilenmediği her gün için. Beni ihmal ettiği her gün için pişman olacak. En çok o pişman olsun zaten. Avutabilirdi çünkü beni. Avutabilirdi. Bir tek. Bir tek o avutabilirdi. O durdurabilirdi. Ama o ne yaptı? Ben ağlarken yanağımdan makas aldı, arkasına bakmadan gitti. Gitti. Merak bile etmedi ve bunun bedelini ödeyecek. Ödeyecek. Ne oldu? Sustun kaldın.
Ben artık daha fazla pişman olmak istemiyorum. O yüzden lütfen, lütfen şu kızı arar mısın?
Ya aramayacağım diyorum sana, aramayacağım ya, aramayacağım, aramayacağım, hayır.
Hayal bak çok fena olacak. Lütfen ya, ara şu kızı.
İğneci geldi.
Ya bu kız astım hastası diyorum sana. Bıraksana şu iğneyi.
Ya karışma bize, rahat bırak ya.
Bu iğneyi verecek bana Hayal. Bu iğneyi bana verecek, sonra gidecek dayısına hesap verecek.
Aa ama kızlar dayımı karıştırmıyoruz bu işe.
Ya Hayat bak gerçekten artık sinirlerimi bozuyorsun.
Hayal sen beyinsiz misin ya? Senin beynin yok mu kızım?
Ya kızlar sakin. Panzehir de çantamda zaten. Sadece annesi panik yapacak, babasını arayacak. Ondan sonra panzehir, mutlu son.
Bak başlarım senin panzehirine.
Ay saçmalama.
Ver şunu. Ver şunu. Ver şunu diyorum.
Ya bırak. Saçmalama.
Versene şunu ya.
Bırak.
Ver ya. Ver şunu.
Ya ne yapıyorsun ya?
Hayat yürü. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hayat nereye gidiyorsun?
Ya oğlum manyak mısın? Durdur şu kızı.
Saçmalama, buraya gel, biri görecek ya.
Dur şu kızı ya, durdur şu kızı.
Diyorum gel şuraya, biri
Hayal dayımın hesabı.
Teyze.
Kızlar, ne oluyor? Ne bu?
Bu komşu kızımızın Hayal sizi boşanmaktan vazgeçmesi için bulduğu çözüm. Bu kız bu iğneyi dayısından çalmış. Çok tehlikeli bir iğne teyze.
Abartıyor. Panzehir çantamdaydı, adrenalin iğnesi sadece. Panzehir de aşağıda zaten.
Öldürmeyecek ama süründürecek. Tam olarak böyle demiştin.
Heyecanlandığında ne oluyorsa o olacaktı.
Ya dün böyle dememiştin. Nabzı hızlanacak, nöbet geçirecekti.
Hayır böyle bu.
Daha fazla devam edecek misiniz? Hı?
Teyze, bak bu iğneyle... Hayal. Hayal açar mısın şu kapıyı, konuşalım. Hayal.
Git buradan git. Git, ispiyoncusun sen, git.
İstediğin kadar kız. Ben senin için yaptım. Seni korumak için yaptım. Tamam, hiç sorun değil. Gerçekten hiç sorun değil Hayal. Ya gözümün önünde can çekişeceğine ben ispiyoncu olayım. Ben ispiyoncu olayım ya, tamam. Hiç sorun değil.